Seçenekleri gerçekten bizim beğenimizi kazandı. Şimdilik ilk bakışımızı burada sonlandırıyoruz. Detaylı testleri tabii ki. Merhaba sevgili izleyiciler. Şu anda elimde iPhone 6s ve 6s Plus var. Şu 6s, 6s Plus, bu da bendeki 6. Şimdi hangi farkları var onları göreceğiz. En büyük fark artık ekranda 3D Touch var. Yani Force Touch diye biz bekliyorduk ama 3D Touch. Mesela nasıl? Hani basıyorsunuz ekrana, normalde açılıyor. Biraz daha fazla basarsanız farklı bir şey çıkıyor. Mesela bastığımda normalde kamera açılıyor. Ama ben daha fazla bastığımda bir titreşim sesi geliyor ve bakın böyle kısa yol geldi sevgili izleyiciler. Bunu birçok şeyde yapabiliyorsunuz. Mesela Instagram'a bastığımda da hani böyle güzel seçenekler geliyor. Zaman kazandıran çok beğendiğimiz seçenekler. Bir başka fark yeni seri alüminyum kullanılması. 7000 serisi alüminyum. Bu sayede gerçekten çok sağlam bir iPhone elde edilmiş görünüyor. Ve şuradaki cam da yenilenmiş sevgili izleyiciler. Daha güçlü bir cam kullanılıyor. Bu da kırılmadan şikayetçi olan birçok izleyicimiz için çok daha iyi bir geliştirme. Bir diğer geliştirme, işlemci de artık A9 chipset kullanılıyor. 64 bit mimarisine sahip. Çok daha güçlü çünkü 4K çekim yapabilen bir kameradan bahsediyoruz sevgili izleyiciler. Kameranın özelliklerine birazdan geleceğim. Onun için çok güçlü bir işlemci gerekiyordu. A9 chipset kullanılmış. Şu anda iPhone 6 Plus solda, 6s Plus solda, 6s de hemen yanımda. Ve şuradaki Touch ID, ikinci nesil bir Touch ID, çok daha hızlı işlem yapabiliyor diye söylendi sevgili izleyiciler. Şu tarafta anten var. Bu anten çok daha geliştirildi ve LTE Advanced ve daha hızlı Wi-Fi artık iPhone 6s ve 6s Plus'ta mümkün sevgili izleyiciler ve kamera. 12 megapiksellik yeni iSight kameradan bahsediyoruz. Bu kamera artık, hemen şunu da açayım, 4K çekim yapabiliyor. Bir başka yenilik de live photo, yani yaşayan foto. Şu ikon yaşayan foto, tıkladığın zaman kapanıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Hemen göstereyim. Fotoğraflar burada. Örneğin bakın, hareket ettirdiğimde fotoğraflar son birkaç saniyesi görünüyor. Tamamını görmek isterseniz basıp tutuyorsunuz ve aslında kısa bir video çekmiş gibi görünebiliyor. Ve ön taraftaki kamera da iyileştirildi. Bu kamera ise 5 megapiksellik HD bir kamera sevgili izleyiciler. Retina Flash var. Retina Flash'tan kasıt şu. Örneğin şu anda ben kendimi çekiyorum. Eğer flash'ım açıksa şöyle bir çekeyim. Ekran tamamen beyaz oluyor.
Gördüğünüz beyaz oluyor. İşte Retina Flash bu. Bu beyaz ekranda sizin yüzünüzün çok daha net çıkmasını sağlıyor sevgili izleyiciler. iPhone 6s bir gül rengiyle beraber daha gelecek. Bir başka renk daha geldi. Gerçekten çok güçlü. Beklediğimiz güçlendirmeler yapılmış ve biz San Francisco'da Shift Rate ekibi olarak 6S ile 6S Plus'tan çok çok etkilendiğimizi söyleyebilirim sevgili izleyiciler.